Selamlar, konnichiwa. Serimizin 8. sanırım bölümüyle karşınızdayım derken savaş açıldı bana. Biz de buna cevap vermek için orduyu çıkarıyorum yeniden. Macar'a da gireceğim şu anda. Macar gene bir ticaret teklif ettim, vermedi. Bakalım. Yani garip halleri var arkadaşım. Ama bunu yapma bana, ne olur yapma. Yeter. Putin stop, ne var please yani. Yeter canım. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Hani niye savaş açarsın ki bana yani? Benim gibi bir cihan devletine yani. Yakıştıramadım canım. Yani direkt barış da yapabilirim aslında. 10.000 ordu ile hiç uğraşamam ben vallahi. Bak. Senle de peace atalım. Sen git. Sen de peace atıyorum. Defol git. Aynen öyle. Hiç uğraşmak istemiyorum çünkü gerçekten. Şu birlikler gelsin. Macar'a ikinci işgal edişimiz başlayabilir ondan sonra. Hayır ya. Recruit. Okey. Güçlü bir orduyla giriyoruz. Bakalım. Abi hiç de giresim yok ha. Harbiden yok yani. Macar'a ne bileyim. Macar'la dostane takılmak daha güzel olabilirdi bizim için. Ama o istemedi. Ve bu sefer Macar'dan bu iki bölgeyi daha alacağım. Şuraya daha doğrusu, iki bölge değil de. Ve bu sefer biraz zorlayacak gibi. Düşün bu Macarsa hani. Şey ne yapacak bize? Timur. Şuraları bana ver yeter ya. Kabul etti, güzel. Orayla bir artık işimiz kalmadı. Avrupa'ya. Bununla da ilişki kasabilirim. Korlamalarımızı yapalım. Hızlı bir şekilde. Ya %99 stability'miz var. Çok iyi. Şimdi şöyle yapabilirim. Şunu biraz fullleyelim bu sefer. İndirmek için en azından sayısını. Ya Rusya'yı kurmak için Timur kaldı bir tek ama Timur çok güçlü.
Öncelikle hayır, sizinle savaşmayacağım. Senle de savaşmayacağım şu anlık. Benim amacım Timur. Yani beni bir salın kardeşim, ne olur ya. Moravia sen niye bana giriyorsun peki, ayıptır sorması. 14.000 askerle mi beni işgal edeceksin? Yani bölgede 30.000 askerim var yani, sen bilirsin ama. Macar Savaşı için hazırlandığım iyi oldu çünkü buralara da artık girebiliyorum rahat rahat. Deli dehşet bir asker gücü var şu an elimin altında. Ya, toprak almayacağım, gerek yok. Yani yeteri kadar ulaştık. Vasallık teklif edeceğim sadece. Bu yeter. Vassallık yeter. Sen geçebilirsin. Tamamdır. Şu orduları çekelim içinden. Katowice. Güzel. Şimdi bundan sonra dediğim gibi Timur kaldı. Timur çok zor ya. Bilmiyorum. Bir baktım ama 10.000 10.000 asker tutuyor adam. Hani çok fazla orduyla girmem lazım. O yüzden Avrupa'da bir küçük seferberlik başlatacağım kendi çapımda. Ya bütün edinebildiğim orduyu bir 10-15 yıl artık ordu basacağım galiba sadece. Yoksa cidden çok sıkıntı bu arada. Kolay değil. Timur savaştığımız en güçlü düşman olacak. Hani kazandım onlar yalan. Bu <laughs> gerçek düşman işte. Çünkü çok güçlü adam. Yani düşmanın düşmanı boss yani bildiğimiz. Geçebilirsin Osman. <laughs> Geçebilirsin canım. Şimdi şöyle bir save mave alalım. Para biriksin. Bakalım ya ne kadar artık asker çıkartabilirsek. Ya hatta yapabilirsem bir 50k falan belki bir tane bölge için tutabilirim. Ya şu an kesin olan bir şey var. Bu adam aşırı güçlü. Yani böyle 5-6 bin askerli sınırdan girdiğinde işgal edilebilecek bir ülke değil. Bir 10.000 10.000 hani minimum koymam lazım şu anda. Çünkü adamın her yerde 10.000 askeri var. Ya o bile bizim için sıkıntı. Ki uzun zamandır bir yenilmezliğimiz de var. Bunun da bir gazı var şahsen benim üzerimde. Şu an ne kadar asker çıkartırsak çıkartalım, hiçbir sıkıntı olmayacak bizim için. Özellikle buradaki manpower'ı da kullanabilirim o yüzden.
Bu savaşa hazırlanmamız şart. Yani iyi bir şekilde. <clears throat> Osman bana mı girdi? Ha, okey. Ha, askeri geçiş ya. Doğru, doğru. Şöyle yani düşmanım yok aslında. Çünkü kimse benimle ilişkisini bozamaz. Onun bir verdiği rahatlık var. Yalan olmasın. Şimdi birlikleri bu arada toplayacağım tek bir yerde. Geçen seferki gibi çok sıkıntı olmasın. Hatta ikiye bölelim. İki tarafta savaşacağımız için. Ama bunu yapma artık ne olur ya. Ben oyunun yapımcısını da bir gram sevmiyorum bu arada. Adam anasını satayım oyunu yaptı. Ya hiçbir bug düzeltmedi, hiçbir şey yapmadı, gitti yani. Boş bir herifin teki yemin ediyorum ya. Oyunun aslında bu kadar eğlenceli olmasının sebebi modcular da bu arada. Modcular çok fazla şey yaptı bu oyuna. Harbiden onların emekleri daha çok yemin ediyorum ya. Macar'la şeyimiz bitmiş. Macar benim dostumdur. Ne kadar içinden geçmiş olsam da uzun bir süre. Gerçi geçmedim ama. Şunların şeylerini kabul edeceğim. Ya Macar'la ittifak bile olurum ben. Ya beni çok sevmese de şu anda. İlişki geliştirmeye devam edeceğim ama Macar'la kesinlikle. <clears throat> Dur bir. Burada bayağı bir ordum var. Ama yetmez. Adamın daha çok ordusu var ne yazık ki. Mi acaba? Öyle bir gözüme çarptı ama. Bak burada da sınır vermişim sen. Bunların hepsini bulup bulup işte askerlerle donatmamız lazım. Ki işgal yemeyelim. Çünkü özellikle eğer ben bu taraftan işgal edilirsem toplamak çok zor olur. Asker çıkartacak çok iyi yer yok. Nüfus çok az. Hala da deli dehşet bir şekilde asker çıkardığım halde param düşmüyor. Bu iyi bir şey gerçekten. Siz de orada kaldınız ya. Geçin şuraya. 9000'i de çekeceğim. Etrafta hala çok asker var dağılmış. Onları da toplayabilirim. 150k ile falan girmem lazım çünkü büyük ihtimalle bu adama. Burada da var bayağı bir ordu. Onları da toplayalım. 2K ordu geldi misal. Bütün birlikler gelsin. Tek bir yere.
Yani şu anda çok fazla asker topladık gerçekten. Ben birazdan zaten videoyu bitirdiğimde asker toplamaya devam edeceğim. Bir belki 3-4 yıl daha. Çünkü yani ihtiyacımız var. Bayağı bir orduya ihtiyacımız olacak bu savaşta. Ve manpower yerlerine bakmam lazım. Şöyle misal burada çok var. Güzel. Buralardan bol bol asker çıkartacağız. Macar çok asker çıkarmamış bu bölgelerden. Bizim için güzel. Kullanabiliriz yani biz buranın nüfusunu. Bu sefer girdiğim zaman gerçekten iyi bir şekilde bitirmek istiyorum bu savaşı. O bir kere Avrupa yakasını falan, ya Avrupa yakası demişim. Avrupa'yı komple zaten aldık. Hedeflerimize ulaştık. Tek orası kaldı. Gelin dostlar, gelin gelin gelin. Ya Timur'u değil de ben Macar'ı cidden ittifak almak istiyorum ya. Niye kabul etmiyor? Elaylarımdan dolayı. Ha ve benim tabi bölgemi istiyor. Haklı olarak istiyor. İsveç'le de okeyim aslında ya. En azından Macar dostu, yani düşmanımız değil. 150 bin. 300 binle falan gireceğim aslında ben bu adama yani. Bayağı fazla gerçekten. Buradan iş çıkarmaya gerek yok. İnsan yok o tarafta. Uzun iç savaşlardan dolayı. Buradan çıkartabilirim ama. Şöyle bütün birlikleri toplayalım. Bu tarafta da insan var diye biliyorum. Tabii ki var. Burayı çok kullanmadık insan gücü olarak. Ama çok fazla ordusu var bu arkadaşın. Bakalım ya. Timur Savaşı gerçekten güzel bir savaş olacak. Ya, kaliteli bir savaş olacak belli orası. Askeri sayısı çok. Gerçekten çok. İnanılmaz <laughs> çok yani. Buradan da asker çıkarmaya devam. Burayı biz bir tık savunma cephesi olarak kullanmak güzel olabilir bizim için. Timur'un dikkati dağılacak çünkü buraya. 10.000 6.000. Bak burayı kaybederiz direkt.
12.000 oldu misal. 16.000. Önce burada savunma yapacağız. Daha sonra bakarız ne yapacağımıza. Ve ben videoyu burada bitireyim. 10 dakika oldu. Yani 10 dakika olması. Gerçi birazcık daha devam edelim ya. <clears throat> Şu an klasik klişe gibi hani insan ne yapacağını anlatır ya böyle filmlerde. Onun gibi hissediyorum şu an. Şöyle. Bakü'den de bayağı bir asker çıkardık ya. Aslında şu an bile yeter yani. Bir tık abartmış olabilirim <laughs> bu arada. Ama dediğim gibi bu savaş çok zorlu olacak. Asker çıkarma şansım olmayacak çünkü bir daha girdiğim zaman. Bölge çok geniş. <clears throat> Özellikle Timur çok güçlü. Yani iyi hazırlıkla girmek çok iyi olur gerçekten şu an bizim için. Ki daha asker gelmediği halde deli dehşet ordu gücümüz var şu anda. <clears throat> Bu yeterli ya büyük bir ihtimalle. Şöyle ama. Burada da 25.000 askerim var. Şunu da dağıtalım hemen. Yani bayağı da bir ekonomik olarak buhrana gireceğiz gibi. Değer mi değer bu savaş için tabii. Şurada hiç askerim yok misal. Buraya da asker basalım. Şöyle arkadan birazcık daha asker getirebilmemiz için şöyle. Güzel, güzel, güzel. Artık yeter. Artık harbi yeter. 300.000 askerle falan gireceğim çünkü bu adama. Ve daha da asker var yani o bölgede. Şunlar hemen gelsin bir yere. Abi Trabzon'a gelin bakalım. Siz de buraya gelebilirsiniz. Dağıtalım bu bölgeyi hızlı bir şekilde işgal etmek için. <clears throat> Oyun da anladı büyük bir ihtimalle. Sürekli kayıt yapıyor. Birazcık arkada da asker bırakmak iyi olacaktır bizim için. Şöyle etrafa biraz 15-20 bin asker dizelim. Ya biri girebilir. Girerse sıkıntı yaşamayız da gene. İttiremesinler bari. Ya hiç değilse bölgeyi koruyabiliriz. Eğer girerlerse bize asker falan çıkartıp. Yani bu yeter bölge için. Arkada da çok ordu var bu arada hala. Onların hepsini buraya getireceğim çıkarttıklarımı.
Birazcık abarttım evet bu arada. Yani gerçekten abarttık. Şimdi 170 bin burada ordum var. Bunun 30 binini burada bırakıp gideceğiz. 19 bin oldu. Çok iyi. 27 bin oldu orası. 16 bin oldu. Böyle böyle dağıtacağız sürekli. 40 bin oraya misal. 50 bin buraya. Geri kalanlar buraya dağılsınlar bakalım. Evet. Ne kadar ordum var bir görmek istiyorum ultimatomdan. 739 bin ordumuz var şu anda sahada. Daha da <laughs> yenileceğimizi sanmıyorum bu askeri şeyden sonra. Bakalım. Nüfusumuzu arttıralım. Ve artık kaydı burada bitirebilirim. Bir dahaki videoda Timur Savaşımız olacak. Uzun uzun aralar sonunda bitiremediğim serimi sonunda bitireceğim. Mutluyum aslında. Yeniden başladık bir de. Bugün içinde bitiriyorum bir de. Güzel oldu benim için çünkü bir dahaki güne sarkmadı. O zaman oyun şevkim çok çok kırılıyordu. 3 saatten daha kısa bir sürede bunu başardık. Daha doğrusu başaracağız. Bakalım ne olacak daha belli değil ama büyük bir ihtimalle yeneceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sayonara.